Selamünaleyküm arkadaşlar. Yes Motors'tan ben Yücel. Yine bugünkü aracımızda Toyota C H R bir sekiz Hybrid iki bin on yedi model Diamond paket altmış altı bin kilometrede. Bu aracın kazalı geldiği zaman falan müsait değildik, burada değildik. Ee, kazalı halinin videoları çekmedik. Daha ilk defa videosunu çekiyorum. Bunun kazalı resimlerini de eklerim buraya. Ee, bu aracın da şu üç parçasında vardı. Bu kaputun ucu, e, boyası düzeltiliyor. Ön camı değiştirdik. Maalesef bu araçta bir yaya gibi bir şeye çarpmış galiba. İnşallah öyle değildir de buradan çarpmış, ön cama gelmişti. Ee, arabanın tüm airbagleri orijinal. Şuradan şurasını şöyle çekeyim. Şaseleri de orijinal, podyeleri de orijinal, motor işleri de orijinal. Zaten kazalı resimlere baktığınız zaman siz de anlarsınız. Arabanın geçmişi de hatasız. Bu araç da Bursa'daydı. İhaleden aldık, teklif verdik. Nasibimizeymiş, kaldı. Sonra araç, e, Bursa'dan çekiciyle geldi buraya. Çok Honda aldık sattık da ilk defa C H R aldık. Ama çok hoş bir araba. Elektrikli olması da acayip avantajlı. Araba da tam iç detaylı temizliğe vermeyi hak eden bir araba. İçi falan leş gibi olmuş. Acaba bu arabanın anahtarı nerede? Neyse, anahtarı içeride muhtemelen. altmış altı bin kilometrede araç. Bütün airbagleri dediğim gibi orijinal. Hepsi. Bu arabanın da airbag'i açılmış olan arabayı almak da bir tuhaf olur ha. Torpido kaç tane kademe var? bir, iki, üç. üç tane kademeli torpidosu var. Yani bir tuhaf olur yaptırırken. Zor olur muhtemelen. Şimdi arkadaşlar bu aracı aslında biz boya, boyaya gönderdik. Boyandı. Şu sol çamurluğuyla kapısı. Boyanan yerleri hoşumuza gitmedi. Ondan sonra bir daha üzerine vernik falan geçtiler. Oraları bir daha boyayacaklar. Çünkü renk tam hoşumuza gitmedi. Mesela şurası orijinal rengi. Bu da boyanan tarafı. Burayı boyadılar komple. Ya bir tuhaf oldu. Sanki aynı değil yani. Ona baktık. Aynı değil. Dedik boyacıya rica ettik. Bir daha boya dedik.
O da bir daha boyayacak. Ondan sonra bu çamurluk da yine aynı şekilde. Bunun da boyası hoşumuza gitmedi. Bir daha boyanacak. Bu arabada yani üç tane şey olacak. Kapı boyalı olacak. Çamurluk boyalı olacak. İkisine de sök tak olacak. E, kaputta da sök, ta-, sökülüp takılıp düzeltildi boyasız. O da o şekilde boyasız olacak. Arabanın motor işleri falan her şey hatasız. Ve elektrikli motoru da açalım, bir şeyini çekelim, videosunu. Bunun, bunun kapıları da buradan açılıyor. Aracın takılacak parçalar, bunları da içine atmışlar. Az önce kaputu açtım. Aracın da motor aksamı da böyle. Araç bir bitsin. Bitince biz de bir binelim elektrikli araca da. Önümüzdeki hafta bu da biter. Bunun da işi tamam olur. Ondan sonra kimin nasibi neyse hayırlı bir şekilde inşallah ona satarız bu aracı. Ben nedense lastiklerini falan çek- çekiyorum. Niye? Hep böyle alıcı kişiyi de düşünerekten. Mesela bunun lastikleri çok da iyi de değilmiş. Yani gider de en fazla on bin falan gider. Markası da Michelin'miş. Hani alıcı, alıcı kişi bizden aracı alırken biz hiçbir masrafı kalmadı, kalmayacak şekilde topluyoruz aracı. Elektrikli bağış falan yok mu şu araçta ya? Aa, far da burada. Bu iki farı falan da hepsi kendi farları, orijinal. Far falan hiçbir şey almadık arabaya. Elektrikli bağış da yok arabada. Ya bunda yoksa diğerlerinde de yoktur. Çünkü bu Diamond paket. Diamond'da yani dolu bir paket oluyor. Çok keyifli, sürmesi de çok keyifli olacağını düşünüyorum bu aracın. Ekranı falan, ne bileyim Bluetooth bağlamalı falan filan şudur budur. Gayet hoş bir araba. Değişik bir araba.
Böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize sevgiler. Hepinize abone olduğunuz için de teşekkürler. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yes Motors'tan ben Yücel. Bu aracımızın onarım aşamasını böyle parça parça çekmiştik. Aracımızın onarımı bitti. İlanını yaptık. Artık satış aşamasında. Bu aracın bu sağ iki e, parçasını ön çamurlukla ön kapıyı değiştirdik. beş kere boyandı. En güzel boya üçüncüydü. Beşincide de aslında tam olmadı. Arka kapıyla şu kapı arasında hafif yine bir ton farkı var. Yani geçiş boyası atmadan kral olsa yapamıyor. Toyota servisiyle de konuştuk. Onlar da geçiş boyası atıyorlarmış. Aracın kaputu boyasız düzeltildi. Şuralarına falan yine rutuş yaptırmamız lazım. Bu aracı ilk defa elektrikli bir araç aldık. Hem benzin hem elektrik, hibrit yani. Yakıt ekonomisi falan harikaymış aracın bu arada. dört nokta beş litre gösteriyor ortalamada. Yani elliye kadar falan gaza dokunduğun zaman fazla gaza basmazsan elliye kadar falan hep elektrikle gidiyor. Ve ayağını gazdan çektiğin zaman süratle de gitse elektrikliye geçiyor. Normal böyle yerlerde falan hep elektrikle gidiyor. Çok mantıklı, çok güzel bir araç. Bu araca bindikten sonra da o dizel araçlar falan bir tuhafıma gitti. Hani yokuş mokuş çıkarken harala gürele ses mes yapıyorlar ya. Tuhafıma gitti. İnsan neye alışırsa o ona normal geliyor. Aracımız bu şekilde. Biz yaptık ettik. Dört dörtlük oldu. Biliyorsunuz bu arabanın şaseleri, motor içleri, farlarına kadar hepsi kendisinin orijinal. Ee, direkler, mirekler, şaseler, podyeler, motor içi, airbagler hepsi hatasız. Önemli olan her yeri hatasız aracın. Aracın da onarımı bitti. Alan hayrını görsün inşallah. Yes Motors'tan herkese sevgiler, herkese hayırlı araçlar. Herkese Allah'a emanet. Yes Motors'tan herkese selamlar arkadaşlar. iki bin on yedi model altmış altı bin kilometrede Toyota C H R aracımızın onarımını tamamladık. Bu aracın videolarını böyle kısım kısım çekmiştik. Bu da son bitmiş halinin, e, videosu. Aracımızda eksik olarak sadece Toyota arması kaldı. O da Toyota'dan alındı ama yanlış arma vermişler şaseye göre verdikleri halde. E, Toyota servisinden şimdi onu iade edip tekrardan büyük arma alacağız. E, aracımız Komple önemli yerlerin her yeri orijinal bu aracın. Airbag'ler orijinal, podyeler orijinal, motor içleri orijinal. Bu araçta yüz bin lira ağır hasar kaydı var. Biliyorsunuz biz sigorta şirketinden ihaleden alıyoruz araçları. Sigorta şirketinden aldığımız için de araçlarda ağır hasar kaydı oluyor. Araçta üç parçada işlem var. Kaputta ucunda bir boyasız düzeltme var. Ve bunu yapmak için kaput söküldü, takıldı. Burası buraya daha rutuşlanacak. Rutuş atılacak. Onun dışında aracın sağ ön çamurluğunda boya yine sök tak ve arka e, sağ ön kapıda da yine boya var. Araç bitti. Araç şu anda çalışır vaziyette. Bir videoda söylemiştim. Nasıl araç bu, böyle akülü araç gibi. Hani hiçbir ses soluk hiçbir şey yok. Ama bu araçların da özelliği bu. Gerçekten de Toyota çok şık, çok güzel bir araç yapmış. Tasarımı mükemmel. Tasarımı göster göz, gösterişi aracın güzel. Şu anda da bu araç çalışır vaziyette. Şu anda çalışıyor. Direktmen vitese taktığın zaman gidiyor ama hiçbir ses soluk hiçbir şey yok araçta. Elektrikli aracın özelliği de bu. İç detay temizliğini de yaptırdık. İçi dışta pırıl pırıl oldu aracın. Şimdi araç satışa hazır oldu. Bu aracın videosunu da yine ekleyeceğiz. Sizler de arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Şurada bin abone olmamıza altı yüz kişi kaldı. Ne kaldı ki şunun şurasında? Yine söylediğim gibi bin aboneden sonra da ekipmanlı videolar daha profesyonel, baş, hasarlı haliyle gelişi, yapılış, onarımı ve bitiş videolarını da bu şekilde çekeceğiz. Herkese hayırlı araçlar, herkese hayırlı günler. Herkese Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Diğer araçlarda bu tip araçların devamı yine gelecek.